Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün müzik sıra Bugün müzik sıralıyoruz. Evet, bakıyoruz müziğimize.
Bırakalım onları.
Bugün sizinle bu müziği şey yapacağız. Şimdi dinlemeye başlıyoruz. Söylemeye başlıyoruz. Sonra e, yeni ezberlediğim şarkıya geçeceğiz. Ondan ondan sonra kendi şarkıma geçeceğim. Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli.
Arada bir estirifalım, yaz günü terli terli.
Arada bir estir fanı, yaz günü terli terli. Ay yalansız dolansız söylenelim ben.
Ay yalansız dolansız söylemeyeyim ben. Sen de arandın arandın, şimdi gerilmek yok.
Sen arandın arandın, şimdi gerilmek yok. Deli duman alabora kalbim, gel arıyor sebebime talip.
Deli duman albora kalbim, gel arıyor sebebine talip.
Kumaşı da nereli bilinmez, yanmaz ütülenmez.
Kumaşın nereli bilinmez, yanmaz ütülenmez. Kimlere kalmış o bahçe, çalısı dikenine müşahit.
Kimlere kalmış o bahçe, çalısı dikenime müşahit. Bu kadar nefretin aştı, yıkanmaz ciddilenmez.
Bu kadar nefret aştı, yanmaz ütülenmez. Sizce? Şimdi kendi şarkıma geçiyoruz. Buradan çıkıyoruz. Şöyle giriyoruz. Şimdi gel, kendi şarkıma geçiyorum arkadaşlar. Şimdi kendi şarkıma geçiyorum. Bir de hastayım bu arada, bir geçmiş olsun derken
eFootball. Get Messi now.
Yeni Philips Latte Go. Philips'in Silent Brew teknolojisiyle taptaze çekirdeklerden çekilen kahveniz yüzde kırk daha sessiz hazırlanır.
başlıyoruz arkadaşlar. Hangisi daha iyi yorumlara yazın.
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin?
Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldığın beddualarımla huzurun kalmasın, uykuların da kaçsın. Gelme sakın, istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Bir gün duyarsan sen ismimi, tanımazsan beni, hiç sevmedin de mi? Elinden tuttuğun adamla yürü bak yoluna, sakın bakma arkana. Semtimde huzurum kalmadı, bunalımlardayım, efkarlanmaktayım. Gezdiğim her sokak sonunda, kafelerde, parkta hatıralarınlayım. Ne içtiğim sigaradan, ne yediğim yemekten tat tuz alamıyorum. Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum. Değer miydi seven bir kalbi paramparça edip yürüyüp gitmene? Sonra zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağımdan geçmene. Şimdi evde almıştır sana lüküs bir araba, kavuştun rahata. Değer miydi be para pula, eve arabaya, hakkım haramdır sana. Sonunda bulmuşsun sen evet, ailene layık bir damat adayı. Yazlık ve arsaları vardır, sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı. Yazdıkça midem bulanıyor, gözüm kararıyor, tansiyonum fırlıyor. Aklıma getirdikçe seni iştahım kaçıyor, göze uyku girmiyor. Unutamaz diyormuşsun sen, o benim kokumu bulamaz ki yolunu. Her gece içip içip beni düşünmeden yatmaz, biliyorum huyunu. Dalından koparılmış gülün kokusu kalır mı solunca elinde? Sen de benim dalımdan koptun, uzaklarda soldun, kokun kalır mı bende? Tek dileğim cehennemde senle ben buluşalım, yan yana yanalım. Aşkının cehenneminde ben ölmeden de yandım, şimdi sen yan bakalım.
Kalbim surlarla çevriliydi benim. Ta ki senden öncesine kadar sevgilim. Ne kadar çok savaş versem de kalbimle sen arasında, verdiğim her mücadelenin sonunda galip yine sendin sevdiğim. Sevgim kalbine ağır geldi, taşıyamadın. Birçok kez kırıp parçaladın. Şimdi seni senle baş başa bırakıyorum. Kalbin kırık, uykuların kaçık ve hiç mutlu olamaman dileğiyle. Elveda.
Elveda. Sizce arkadaşlar hangisi daha iyiydi? Yorumlara yazın lütfen. Videoda beğen, beğen. Abone olanlara abone olanlara çok teşekkür ediyorum benim canım takipçilerim. Lütfen abone olun. Bakın P U B G oynayan YouTuber'lar gibi artık yalvarıyorum. Lütfen bir abone olun. Tek dileğim Ronaldo gibi bir futbolcu olmak, bir de YouTuber olmak. Lütfen arkadaşlar abone ol tuşu burada. Seni görüyorum. Eğer abone olmazsam sana telefondan sana bir anda uçarım. Çabuk abone ol ve beğen. Yoksa döverim seni. Yürü git dostum artık. Videomuz bu kadardı. Hangi şarkımı daha çok beğendiniz? Kendi şimdi ezber, e, bugünkü ezberlediğim şarkımı yoksa kendi ezberlediğim şarkımı? Hangisi daha çok beğendiniz? Hangisi daha iyiydi? Yorumlarda bekliyorum. Lütfen de bana abone olun.